Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle yani dolaşacağız Şopar'la birlikte. Bugün içerik bulamadım arkadaşlar. Şopar tuvaletini yapıyor. Yürü oğlum. Şurada da inşaat var. Şopar yoksa götürüyorum. Gel buraya. Arkadaşlar Şopar korkmuş mu? Bir anda ayağını kaldırdı. Yani korkmuş olabilir bir şeyden. İşte Şopar'ın tuvaletini yapışı. Gel. Saldırmasın. İşte Şopar'ın avlaması bu da. Bir şey orada dikkatini çekmiş olabilir mi? Şopar'ın havlamasını ilk defa aşağıda duyuyorum. Ufak bir işimiz çıktı. Gel buraya. Şopi gel oğlum. Ellerim dondu şu an kamerayı tutacağım diye. Keşke eldiven giyseydim. Şopar tuvaleti mi var oğlum? Böyle kokladığına göre demek tuvaleti var ya da orada ilgisini çeken bir şey buldu. Arkadaşlar bu arada benim her gün ne yaptığımı sorarsanız Şopar'ı gezdiriyorum. Yani Şopar olmasa her gün can sıkıntısından patlarım. Şopar'ın sahibine de buradan teşekkür ediyorum. Şopar'ı bize verdiği için. Yani tuvalet varmış. Nasıl da bildim. <laughs> Arkadaşlar bugün şimdi şarj 37. Şu an annemin telefonundan çekim yapıyorum. Yani şarj biterse annemin telefonunun yani şarjı çabuk bitiyor. Biterse görüşürüz diyemezsem arkadaşlar açıklamaya falan yazarım. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın kanalı da var. Onu da açıklamaya linkini bırakacağım. Yani bırakabilirsem, bilmiyorum nasıl yapıldığını da. Kenarda bir yerde kopyala der biraz. Şopi hala şopar bir kere yapacaksan adam akıllı yapacaksın. Şopi gel. Nasıl da geliyor. Gel. Şopi gel buraya. Şopi gel. Gel. Şopi gel buraya. Gel. Kameradan korktum. Hayır Şopi. Of, ayağa kalktı şopar. Arkadaşlar küçük bir işim çıktı, bir dakika. Gel buraya. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Like atın videoya. Artık babamın telefonundan çekmeye başlayacağım. Yani babam işe gitmezse. Babamın telefonunda Redmi Note 8 kamerası çok güzel oluyor. Gel buraya. Bir de video kapak resmini çekebiliyorsunuz o şeyde. O telefonda. Ben bir şarja bakayım abi. Şarj %17. Şarj %5 olunca kapatmak zorundayım. Şarj daha yapmadım çünkü. Gel buraya. Şopi. Gel buraya.
Arkadaşlar bu arada gece vlogunu saat 12'de attım. Saat 11 gibi de çektim. Daha doğrusu annemin telefonunu videoyu da yavaş gönderdim. Videoyu saat 11.30 gibi çekmiş olabilirim gece vlogunu. Sonra anca 12'de atılmıştır. Şarj %15. Gel buraya. Şopi. Bugün de Şopar'ın avlamasını duydunuz. Şopar kaynak yapılırken bak. Gel buraya. Gece uyuyamaz. Şopi. Arkadaşlar şarjım düştü. Bu videoda bu kadardı. Şarjım %5 oldu. Görüşürüz. Bay bay.